Olarak bu terimin çıktığı yer orası değil mi? Bu Servebun.
Evet, Serkvebun ama o sayıda değil.
Hı.
yetmiş dokuzda olsa gerek. Daha evvel de sol fraksiyonlar kullanıyor. Zaten oradan gelen bir terim. E, halkların kardeşliği, işte her halkın kendi şeyini e, e, termine edebilmesi olayı falan var biliyorsun bunlarda.
Hı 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 hı.
Kendi geleceğini tayin edebilmesi olayı falan var.
Evet. Self determinasyon hakkı uluslararası arenada geç.
Aynen oradan oradan geliyor yani bu Türkiye'li, Türkiye'li, Türkiye'li yani P K K terminolojisidir bu aslında.
Tabii.
Yani Türk, direkt onlar onu kullanıyorlar.
Günümüzde bu çok şey kazandı. Aynen.
Negatif, bununla ilgili ben çalışma yapacağım da bu çok uzun bir şey.
Hı hı.
Negatif, yani P K K propaganda benim kadar inceleyen yoktur. Kendileri bile o kadar incelememiştir. Düz bir propaganda sistemi olduğu için negatif bağlamda kullandıkları zaman Türk faşistleri, çapulcu ordusu, Türk çapulcu ordusu mesela, anladın mı?
Hı hı.
Türk saldırganlar, işte Türk e, devlet terörü falan. Burada Türk ifadesi kullanılıyor.
Aynen öyle.
Yani kötü bir şeyi termin etmek için.
Olumlu bir şey olduğunda
Fakat yani Türkiye'li oluyor.
aynen öyle.
Ve bu bugün de yapılıyor yani. Bugün de e, birkaç örnekleri var bunun. Benim bahsettiğim işte bunlara K C K medyası deyince ağlıyorlar. Diyorlar ki ya K C K'ya direkt bağ yok falan filan. E kardeşim, güzel kardeşim, bugün herhangi bir haber sitesi sırf işine gelmiyor diye mesela hükümet lehinde bir haber yaptığı zaman veya öyle gözüktüğü zaman sen çıkıp demiyor musun bu A K P medyasıdır diye? Bu bilmem ne medyasıdır, bu şu medyasıdır. Yani bunu diyebiliyorsun siyasi olarak ama bir terör örgütünü destekleyen, işte yalanlarına destek çıkan o duvar şey falan var ya, bir haber sitesi.
Hı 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 hı.
Yani ispatlı. Geçen, geçen iş üstünde yakalandılar. İş üstünde yakaladım onları geçen. Yine aynı sistemle böyle sosyal medya gerilla sistemiyle paylaşımlar yapıyorlardı. Ben direkt retweetledim. Dedim bakın görün yani canlı canlı görün, bu şekilde yapılıyor bu. Önce bunlar paylaşacak, beş dakika sonra şu şu sayfalar paylaşacak görün dedim. Ve aynı şekilde dediğim şekilde oldu. beş dakika sonra o sayfalar paylaşmaya başladı bu yalan haberi.
Hep birbirlerini kaynak göstererek yapıyorlar zaten onu.
Kaynak yaratılıyor bu sosyal medya gerillaları tarafından.
Aynen öyle.
Sonra işte internette bir haber ortaya çıktı. Lan nereden çıktı? Hep aynı adamı <laughs> kaynak alıyorsun yani. Sanki internette bir adam oturmuş. O ismini unuttum. Videoda anlatıyorum. P K K'lı bir e, hesap ve işte e, H D P vekilleriyle arası çok iyi. Bunlar ona özel selam söylüyorlar hepsi.
Hı hı.
İdris Baluken vesaire bunlar özel e, hapisten mektup gönderiyorlar H D P'li vekiller.
Hı.
O kadar önemli. Şimdi bir sosyal medya hesabı böyle. Ve sürekli bu baz alınıyor. Yani herif böyle bir şey atıyor ortaya. Hemen eversi gün medyada. E biz bu kadar T T olduk, bu kadar şey haber yaptık. E bir tane medya kuruluşu şey, şey yapmadı. Hani desek ki çok gazeteciliğe çok meraksınız, o yüzden her internet yayından her şeyi haber yapıyorsunuz falan desek, bu da değil. Öyle olmuş olsa biz de bir kere, bizi kim haber yaptı söyleyeyim sana. Aydın e, a, Aykırı,
Aykırı yaptı evet.
Batuhan diye bir arkadaşlar biliyorsun orada.
Hı hı.
E, onlar haber yaptı. Ve en son Veryansın haber yaptı.
Veryansın T V de yaptı evet.
Bir kere hakkını yemeyelim. Bir kere Yeni Şafak'ın yayın politikası bana göre değil. Yani <laughs> aynı görüşten kesinlikle değiliz ama Spotify olayında Yeni Şafak haber yaptı bunu.
Hı hı. Hı hı.
Bu.
Yani görüşünden olup olmasın bence mühim değil.
Oh.
Ne kadar duyurabilirsen e, sesini, seni ne kadar gündeme getirseler.
Tabii abi, ben iddiayı ortaya atıyorum. Şunu da diyebilirsin. Şunu da ortaya atabilirsin. Başka haber siteleri mesela bir gün şey dedi. E, Yobaz Yeni Şafak yazarından e, suçlama diye. Yani benim adam halbuki haberinde şunu demiş. Erlik diye bir hesap var. Böyle bir haber yapmış.
Hı hı,
Şöyle şöyle bir iddiası var. Ciddiye alınmalı bence falan diye bunu haber geçmiş yani. Kaynağı da vermiş. Bazıları gibi ismimizi karartıp.
hı hı,
Yani burada isim yapmak önemli değil bu arada, bunu da belirteyim. Ama bazıları böyle yapıyor. İsmi karartıyor, haber yapıyor böyle. E, şeyini, etkileşimini alıyor.
hı hı,
Sonra sıkıştığı zaman eleştiri gelince, çünkü haber onun değil, kaynağı yok, gösteremez.
hı hı.
E, e, bir işte sosyal medyada şu şu hesap. Yani sıkıntıyı o çeksin, haberini <laughs> ben yapayım. Onu öyle yapmamış adam. Demiş, adımızı vermiş. Ve ona da saldırıyorlar sonra. Halbuki sonuç itibariyle Spotify kaybetti, biz kazandık bu noktada.
Aynen öyle. Büyük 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 ablayı da yedi.
Öyle oldu yani. Büyük abla. Büyük ablayı konu yedik zaten. İlk lokma oydu.
Ee, şey diyecektim, bu Türkiye'li meselesine dair yani aklıma gelen birkaç örnek var. Ee, zaten mesela olumlu konularda hani övülmesi gereken durumlarda aynen dediğin gibi Türkiye'li tabiri kullanılıyor. Aziz Sancar için kullanıldı.
Türkiye'li. O Covid aşısını yapan çift için.
Ee, Aynen o çift için Türkiye'li şeyleri e, ifadeleri kullanılıyor. Ama mesela geçenlerde Avusturya'da bir göç idaresi personelini e, öldüren, kafasını keserek öldürmüştü hatta birisi.
Tecavüz
E, ve şey hani ben e, şöyle gelmişti yani Avusturya'ya da o şekilde gelmiş. Ben P K K'lıyım, Türkiye'de bana şey yapılıyor. İşte e, zulmediliyor falan diye gelen biriydi.
ettik. Kaşıkçı.
Ha, Foşik T C diyerek e, gelen biriydi. O göç e, memurunu öldürmüş e, ve kafasını keserek öldürüyor.
Evet.
Ardından şey oldu.
Hı hı.
E, işte Türk katliam yaptı. Türk e, işte devletin memuruna saldırdı falan diye.
Tabii tabii.
İsveç'te de benzer şekilde bir genç bir kız arkadaşını, aynen öyle, yabancı basın da bunu kullanıyor.
Yabancı basın da bu arada böyle. Bunu da belirtelim.
Genç bir e, kız arkadaşını öldüren biri vardı. Onun için de Türk işte şey yaptı, öldürdü falan diye. Yani aynen dediğin gibi olumsuz hadiselerde hep Türk görüyoruz.
Sadece bu arada şey için değil. Avrupa basın Avrupa basınında şöyle bir şey de var. Mesela Lübnanlı aşiretler var. Çok sıkıntı yaratıyorlar Avrupa'da.
Hı hı.
Bunlar için de haber yapıldığı zaman aslında Mardin kökenliler falan. Ya ne anlatıyorsun kardeşim sen ya? Aslında Mardin kökenli. İşte bunlar Türk, bir de bir şey var. İşin kötü yanı bizim devletimiz de bunu kabul ediyor. Bunlar suç işleyince Türkiye sürülüyorlar. Yani herif Lübnanlı aşiret, Afgan aşiret bilmem nesi, Türkiye sürülüyor adam. İşte Afgan bir tane çete vardı biliyorsun.
Evet.
İstanbul'da bir otelde mesken tutmuşlar orayı.
Hı hı.
Haber yapıldıktan sonra devlet operasyon yapıyor. Aa biz bunu bilmiyorduk falan. Nerede bilmiyorsun? Adam oteli check-in yapmış kardeşim. Yani bugün benim hakkımda bir karar çıksa, isteseniz beni e, anında bulursunuz Türkiye'ye. Nereye girersem gireyim. Vapurla gireyim yani istersen. Beni bulursunuz anında. Helikopterle alırsın orada. Herifler otele check-in yapmışlar. Haftalardır oradalar. Instagram'dan paylaşıyorlar, reklam yapıyorlar Afgan çetesi.
Üs gibi kullanıyorlar yani oteli.
Üç gibi kullanıyorlar aynen.
Diyor ki aa biz bunu görmedik, teşekkür ederiz, iyi ki de haber yaptınız falan böyle. E, se- e şimdi biz seni nasıl savunalım Avrupa karşısında? Bir de bu sıkıntı var tabii.
Evet.
Yani evet kızıyoruz bu haberleri yapanlara da sen de kabul ediyorsun bir noktada. Alıyorsun Lübnan'da aşireti şunu bunu.
Aynen öyle.